3 artı 1'lere geldiğimiz zaman bugün sanki villa alıyormuşsun gibi bakıyorsun, fiyatlar 750'den başlıyor. Artık 900'e 1000 liraya kadar çıkan 3 artı 1'ler var. Eskiden biz bu fiyatlara villa veriyorduk. Şimdi bir daireye 1 milyon gibi bir fiyat veriyorlar.
Edirne'de konut fiyatlarındaki artış dikkat çekiyor. Hepsi Emlak'ın 2021 Emlak Endeksi verilerine göre Türkiye genelinde satılık konutta metrekare fiyatı 3718 lirayla en pahalı 10 ilden biri Edirne oldu. Edirne Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Serhat Çeker, konut fiyatlarının yükselmesindeki en önemli etkinin inşaat maliyetlerinin yanı sıra arsa paylarının yüksek olmasından kaynaklandığını ifade etti.
Türkiye'nin genelinde bir kriz var, piyasada kriz var. Dövizin yükselmesi demek inşaatla ilgili bütün maliyetlerin yükselmesi demek. Bunun yanı sıra demir çok çok fiyatları arttı. Borsa gibi gidiyor. Yani o kadar günden güne değişiyor. Yani altın nasılsa demir de aynı o konumda oldu şu anda. Bunun yanında çimentosu aynı şekilde. Yani inşaata gidecek olan tüm malzemelerin, tüm bireylerin her şeyi fiyatları çok yükselmiş oldu. Niye Edirne'mizde baktığımızda daireler bu kadar yüksek, bu kadar pahalı diyerekten? İşte bahsettiğim gibi bu en önemli olay inşaat maliyetlerinin yükselmesi. İkinci faktör de arsa paylarının, arsa fiyatlarının çok çok yüksek olması. Edirne sınır şehri, sınır şehri olduğu için de büyümeyi batıya doğru değil de genellikle doğuya doğru olduğundan dolayı kısıtlı büyümesi. İmara açabileceği yerlerde çok az yerler olduğundan dolayı fazla da yok. Eskiden belediyeler açıyordu. 18 uygulamasını belediyeler yapıyordu ama şu anda çevre ve şehirciliğe bağlandı bazı olaylar. Tarıma bağlandı bazı olaylar. Görüşler alınması gerekiyor. İstediği gibi de imara açamıyor. Kısıtlı yerler imarlı durumda olunca da fiyatlarda metrekare birim fiyatları da çok yükseldi. Yani bugün Edirne'de metrekare birim fiyatları gerçekten iyi bir yerde baktığımızda 2000-2500 TL'ye kadar metrekaresi fiyatları çıkmış vaziyette. Kat karşılığı bile verseler Edirne'de yüzde oranı çok çok yükseldi. Yani bugün baktığınızda en düşük oran %35 ki bunun üzerine çıkıyor. 45'lere 50'lere kadar çıkan yerler var. Yani yarı yarıya. Düşünün, arsa sizden müteahhite veriyorsunuz hemen hemen yarı yarıya. Ne oluyor böyle olunca da fiyatlarımız çok çok yükseklere çıkıyor daire fiyatları.
Çeker, Edirne'de 3+1 daire fiyatının 1 milyon lira civarında olduğuna dikkat çekerek, eskiden biz bu fiyatlara villa veriyorduk, şimdi ev satıyoruz dedi.
Bugün baktığımızda 1 artı 1'ler en basitinden en düşüğü şöyle diyelim, en düşük yerden 200'den başlıyor diyelim, 250'den başlıyor. Bunun 2 artı 1'lere geldiğiniz zaman da iyi bir yerden 2 artı 1 alacağım dediğiniz zaman 2 artı 1'ler de 400 liranın üzerinde, 500 lira. İyi bir 2 artı 1 600 liraya kadar çıkan yerler bile var. 3 artı 1'lere geldiğimiz zaman bugün sanki villa alıyormuşsun gibi bakıyorsun fiyatlar 750'den başlıyor. Artık 900'e 1000 liraya kadar çıkan 3 artı 1'ler var. Eskiden biz bu fiyatlara villa veriyorduk. Şimdi bir daireye 1 milyon gibi bir fiyat veriyorlar.